Zülkarneyn aleyhisselamın mühim vasıfları. 1. Allah Teala Zülkarneyn aleyhisselama güç verdi. O da doğuya ve batıya seferlerde bulundu. Setti Zülkarneyn'i yaptı. Bu set bakırla karıştırılmış demirdendi. 2. Bulutlar ve başka vasıtalar Zülkarneyn aleyhisselamın emrindeydi. 3. Kendisine ilim ve kudret verildi. Böylece müstesna bir tasarruf ve hakimiyet sahibi oldu. 4. Ona beyaz ve siyah sancak ihsan edildi. Gündüz giderken siyah sancağı arkasına koyunca ardını karanlık basıyordu. Böylelikle gelen düşman kendisini bulamıyor, yolunu kaybediyor ve karanlıklar içinde kalarak mağlup oluyordu. Geceleyinse beyaz sancağı önüne alıyor, kendisi ve askerleri için gündüz gibi bir aydınlık teşekkül ediyor ve düşmana karşı büyük zaferler kazanıyordu. 5. Zülkarneyn aleyhisselam adil, tebaasına karşı merhametli bir hükümdardı. Fethettiği bölgelerdeki insanlara, aranızda suçsuz olanlar için endişeye mahal yok. İyilik yapanlar bunun karşılığını görür diyerek, gösterdiği merhamet, müsamaha ve anlayışla insanların gönlünde taht kurardı. İnsanlığın hayrına olan her şeyi severdi. 6. Hırsına mağlup bir insan değildi. İnsanlar set yapması için kendisine mali yardımda bulunmayı teklif ettiklerinde, Allah ihsanda bulunduğu şeylerle beni sizden müstağni kılmıştır. Siz bana bizzat çalışarak beden kuvvetinizle yardım edin demişti. 7. Cömert bir kimseydi. Diğer hükümdarlar gibi servet peşinde koşmazdı. İkramı bol, affetmeyi seven, hilm ve şefkat sahibi bir hükümdardı. 8. Tevazu sahibi, vakur ve hikmet ehli bir kimseydi. Esas gayesi insanlığa hizmet ve mazlumlara adalet götürmekti. O servetin hükümdarların refahı için değil, halka hizmet için olduğunu düşünürdü.